Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgiler.
Yok abi bizde böyle kuş ya.
Bir kaçak karabaş yavru tepemizde dolanıyor. Aytaç arkadaşım fark etti. Kafa kuyruk.
Bak kalktı gitti.
Bakalım inecek mi, indirebilecek miyiz? Uzaklaştı ama biraz yaklaşmaya başladı. Hadi gözüm göster. Geç kaldın. Geç kaldın Aytaç. Tam tepedeyken gösterecektin. Utanmıyor musun? El alemin kuşuna kuş gösteriyorsun. Böyle kuşçuluk mu olur?
Ters dönüyor, yan geliyor.
Kısmetse gelir gözüm.
Bundan geliyor.
Geçen hafta da bu saatlerde yine böyle bir karabaşın peşine düştük. Ali sonradan yakaladı. Aha geldi o mu?
Ne?
Arkadaşın çıktıydı. O, bak bak caminin minaresinin orada.
Ha o kadar başında abi.
Aynı kuş olmasın. O arkadaşındı. Ali verdiydi. Arkadaşlar kaçak yeri geldi. Ben şöyle soteye yatayım. Geliyor. Hadi gözüm. Belki de o kuştur ha. Yavrulara falan dikkat et de. Bak alçalacak kuş göster. Aa o tarafa alçaldı namussuz. O tarafa alçaldı. O tarafa gidiyorsa kuş gösterme. Aynı kuş olabilir. Ee, vay bizi kandırıyor namussuza bak ya.
Burada abi.
İndi mi?
Ha burada.
Çatıya mı attı?
Çatıda burada, yanda.
Yanda derken?
Oradan da kalktı.
Çatıya mı atmıştı?
Buraya attı, buradan kalktı hemen.
Nereye gitti?
Arkada gösteriyor kuş ama oraya mı gitti acaba?
Var ya büyük ihtimalle büyük ihtimalle o geçen hafta yakaladığımız kuş geri geldi.
Ar arkadaki kuş kaldırdı, ona gitmiş olabilir.
O geçen de kaldırdı. Biz onun zannettik, onun değilmiş.
Ha geliyor mu? Ha geliyor.
Değil mi?
O yakalamasın, o küpçü. Biz yakalarız. Evet, geçen hafta da video izleyenler arkadaşlar görür, aynı bu şekil gün batımında yine bir karabaş gelmişti. Ne diyorlardı böyle şeylere, tekrar yaşananlara? Devaju mu diyorlardı? Devaju yaşıyoruz. Tarih tekerrürden ibarettir lafının farklı bir versiyonu. Tabii ayrı bir boyut o. Hani var ya, bazen bir şeyi tekrar yaşamışız gibi olur. İşte o.
Sonra kalktı nereye gitti?
Yok, orası da Harun muydu arkadaşın adı? Harun da kaldırdı, kuş gösterdi de oraya da bakmadı. Ya bence aynı kuş.
Şuraya kondu, oradan sonra kalktı.
Aynı kuşsa aynı arkadaşın. Yakalarsak yine veririz. <laughs> Ya da vermeyelim mi? Kaçırmasın o da canım. Başkası yakalasa vermeyecek. Arkadaşlar karabaş görünür de yok. Ne zaman gelir yine? Geçen haftaki olay olur mu bilmiyoruz. Aytaç kaçak peşinde.
Abi şurada bir kuş var beyaz. Şurada.
Bizim beyazdır.
Köşede.
Bizim beyazdır o ya.
Bizim beyaz indi ama.
He?
Bizim beyaz orada abi.
Kelebek mi? Görebiliyor musun?
Yok gözükmüyor. Arkaya doğru gitti.
Yem çalkala bak. Be, kaç tane beyaz var bilmiyorum da bizde beyaz çok var. Kaçaksızlıktan serap mı görüyorsun?
Yok ya orada ya.
Buradan göremiyorum vallahi, bir şey yok.
Tam şu köşeye doğru gitti.
Oradan görünüyor mu?
Yok oradan da gözükmüyor. Tam ortaya bir yere gitti.
Ha. Vallahi bizde kaç beyaz var bilmiyorum da bizim beyazlar olabilir. Yok, buradan görünmüyor. Serhat gibi oraya mı çıkayım, ne yapayım? Kümesin üstüne çıkayım mı?
Kümesin üstünden gözüküyor. Tam şu köşede.
Aa, Karabaş da burada yavru.
Orada mı?
Aa, o da şey, kaçak.
İkisi de orada.
Kuş çıkar kuş.
Dur.
Arkadaşlar şöyle Karabaş'ı önce çekeyim. Bu. Bakın hemen altında da. Aa, bu şey lan, perti çıkmış bu kuşun. Tepeli. Mardin galiba.
Beyaz mı değil mi?
Beyaz Mardin tepeli ama perti çıkmış bunun. Ama yavru güzel. Yavru pacanın üstünde.
Şimdi o aşağı kondu, oradan oraya gelmiş demek ki.
Yatmış buraya resmen lan.
Gel gel gel.
Bizim baska sulanıyor ona. Dişi herhalde bak.
Aga bu geçen haftaki yavruya çok benziyor. Bu sahibine gider büyük ihtimalle. Gitmese de yakalar geri veririz. Deriz ki bir daha geldiği zaman Mardin hareketlendi bizim baska. Mardin hasta ama ya. Belli yani.
Hasta mı?
Sağlam kuş gelmez ki bize. Bizim baska sulandığına göre dişi. Şöyle. Ön tepe. Kanatları düşük ve pis. Biri atmıştır kesin bunu.
Karabaş arkada mı?
Karabaş bacağının üstünde duruyor da. Şu an arkadaşlar iki tane kaçak var. Aslında bir tanesini kaçaktan da saymasak da olur ama. İkisi de temizleniyor.
Çatıya kuş kaldıralım, Karabaş gelir belki.
Ben ineceğim zaten de kuşları göremeyeceğiz ayrı.
Aha, ondan sonra.
Nasıl yapacağız?
Nasıl yapalım?
Gerçi o şey gelmez buraya.
Karabaş mı?
Karabaş'ı bilmiyorum da Mardin oraya yatar yani. Ya yukarı çıkacağız alacağız. Resmen yatıyor. Karabaş da çıktı mı uçar gider zaten. Şöyle zoomlayayım. En azından bir kapak resmi yaparım. Güzel dur lan, kapak resmi alacağım. Kuş güzel maşallah. Aynı kuşu iki kere yakalayacağız yakalarsak. Büyük ihtimalle bu yani. Markasının adı yazar zaten. Turan yazıyor. Turan soy ismini hatırlayamıyorum. Peşinen söyleyeyim arkadaşlar. Eğer oysa markasında ismi var. Az yem versene bana. Belki Mardin bu uca falan gelir. Aa şey geldi. <laughs> Karabaş geldi bu tarafa. Aç bu.
Karabaş mı geldi?
Aç bu.
Tavana şöyle bak. Yavru da
Ben şimdi ineyim aşağı.
Evet abi.
Bu uca geliyor çünkü. Demek ki burayı görsek ne kuşlar yakalayacağız. Arkadaşlar ben aşağı ineceğim. Evet amcaoğlu. Karabaş uçta yemiyor. Biraz yem çalkala.
Gel gel gel.
Mardin'e çıkar alırız. Elle yakalanır o Mardin. Bak geldi Karabaş. Demin kafayı gördüm çünkü. Ha. Ya
Şu bizim baskı uzaklaştı.
Şekeri mi? Şekeri ise o uzağa uçup geliyor namussuz.
Ha geldi.
Yavrusu var onun.
Karabaş burada geliyor. Karabaş geliyor abi.
Tam tepede de iner mi bilmiyorum.
Gel gel.
Yere görse biraz yeme at diyeceğim ama yeri görmüyor şu. Şu uca biraz yem at.
Nereye?
Tam çatının ucuna çok ileri atma. Gelsin ki oradan. Heh. Heh, şimdi bak yere at. Şimdi yeri görebilir. Heh, at şimdi yere. Çok ürkek ya. Heh, tamam. Gördü yerdeki yemi.
Gel gel.
Hadi bizim Mardin gel, o da gelsin. Karnını doyuracak çatıdaki yemlerle. Önceki videoda bunu yakalama videosu yoktu. Ali sonradan karanlıkta yakaladı. Ben indim. Eğer şimdi gelirse yakalama videosu da olmuş olacak arkadaşlar. Tabii ki sahibine geri vereceğiz. Ama action olsun diye yakalamaya çalışıyoruz. Olmazsa ben çıkıp Mardin'i alacağım da.
Ortaya gitti herhalde onu.
Yemleri bizim
Baskı, baskı ama geldi. Onun yem, oradaki yemleri yiyor.
ürküyor ya. Yem yedi normalde yesi de karnını doyurup gidecek. Evet arkadaşlar. Kuşumuz orada. Hatta iki kaçak var. Biz Karabaş kaçtı diye hani uçtu gitti zannetmiştik.
Arkaya gitti, arkadan da orada çatıya, arkaya çatıya konmuş. Çatıyı görmediğimiz için.
Çatıyı görmedik. Ee, Mardin'i gördük. Daha doğrusu onun Mardin olduğunu bile bilmiyorduk da ben yukarı çıkınca anladım. Beyaz kuş var dedi. Şu an Mardin orada yatıyor. Kolay. O çantada keklik zaten hasta belli. Ama bu Karabaş'ı yakalayabilecek miyiz bakalım.
Gel gel gel.
Ha, bu geçen seferki gibi yapacak herhalde.
Hadi baskı gel buraya. Gel gel gel. Mardin şimdi orada.
Arkadaşlar bir de baska var.
Kondu oraya.
Karşı... Yavru nerede? Burada mı? Burada.
Yavru yukarıda.
Sen öyle yapınca ben de zannettim ki bu gitti de ona gösteriyor.
Yok, oradan kalktı. Şuradan alttan geçti dedim, göstereyim kuş.
He, şimdi Caner arıyor beni.
Evet.
Diyor ki o kuş benim desem inanır mısınız? Ayak yapacak ya. <laughs> Ben dedim sahibini tanıyoruz. Evet yavru burada arkadaşlar.
Gel gel gel. Gel gel gel. Mardin dişi galiba.
İşte dedim ya ben ilk çatıya çıkınca yine sulanıyordu böyle.
Evet. Ötüyor abi.
Evet arkadaşlar, kolum yoruldu. Devam edeceğiz diyecektim.
Kümesin üstüne gelir belki.
Uca geldi. Oraya gelse kepçeleriz. Kaçak var, karabaş. Kafa kuyruk.
Ha bak.
Bizim karabaşı kaçak.
Yok yok değil ya.
Bizim yavru.
Sizin yavru.
Yok oğlum yok. Geçen haftaki kuş. Ayak yapma.
Hoş geldin Ateş.
Sağ ol abi.
Bassam hacı oraya.
Gel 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 gel.
Abi.
Arkadaşlar Serhat ilk bizim yavru zannetti ama sonra bakınca benim haklı olduğumu, yılların kuşçusunun haklı olduğunu anladı. Geçen haftaki kuş. Bizim yavru değil. Öyle değil mi Serhat?
Aynen öyle.
Kim daha büyük kuşçuymuş?
Bir kuşçuluk şey değil. Ben sadece kuşun ensesinden dedim. Bizim yavrular dedim.
Yok ya, bizim yavru olsa elli kere inmişti.
İnemiyor ya, çok itiyor.
Şeyden suratını, Murat'ın rengi aynı çünkü. Ali getirdi ya, videosu yayınlanacak bundan önce. Yakaladık, kuşu tekrar kaçırmışlar. Kuş Ali'nin e, helal yemini yedi ya. Geri geldi. Aynı bu saatlerde yakaladık yine.
Yok daha geçti. Bu saatler geldi ama inmedi.
Geç miydi? Ha, ben aşağı inmiştim he.
Ha, inmedi. Sağa sola kondu. Oralara gitti ilerler.
Doğru, hava kararmıştı bayağı.
O zaman da orada kepçeledim ben ha. O zaman da inmedi. Gece de inmedi bu.
O zaman yine kepçele.
Hava karanlıktı gene inmedi ha.
Tam kepçele. Ha bak, bir de bir kaçak daha var.
Ne?
Bak yanındaki.
Beyaz.
Beyaz mı? Harbi mi?
Aha, görmüyor musun? Senin kuşun mu?
Ne bileyim ben.
İki kuş indirdik. O.
Ben diyecektim o beyaz hangisi hasta olur?
O beyaz bango. Hasta o. Gitmez.
Yani o içeride.
<laughs> Onun kendine hayrı yok.
Karabaş malum.
Banko.
He?
Bango değil, banko.
Banko işte.
Banko.
Kuşla uğraşa uğraşa.
Ben de diyorum lan ne bankosu? Kuş da tepeli midir nedir?
Ön tepe.
Ha. Belli zaten kuşun.
Ya ben söyleyeyim siz anlayın. Aziz Allah. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hava iyice karardı. Kuş inmeye niyeti yok. Serhat gizli silah devreye sokacak.
Videodan pırıl pırıl ediyor hava. Nasıl karanlık?
Videoda öyle diyor ama biz e, çıplak gözle o kadar fark edemiyoruz. Kameramız biraz ışığa duyarlı özelliği olduğu için biraz daha aydınlık gösteriyor. Serhat şimdi yukarı kuşları çıkaracak ama kendi nasıl?
Uca geliyor abi.
Giderse de daha da gelmez ha.
Buraya mı?
Yok, burada.
Bu tarafta, bu tarafta.
Tam kümesin ucunda. Şu yukarısında yani. Bakalım tarih tekerrürden ibaret edecek mi? Geçen hafta kepçeyle yakalamış. Turan arkadaşımızın kuşu. Kuşuna sahip çık Turan kardeş. Bak bir değil iki değil. Bir daha vermeyik.
Geçen hafta full karanlık hava. Baktık bu geldi anladık. Böyle geçti. Ay bir daha karabaş geldi. Kümesin ışıklarını yaktı.
Caner de kuş uçuruyor bak karanlıkta.
Mardin kimin o şeye kondu? Caner'in mi?
Onundur.
Bu hasta kuşu kepçelerim de bu sefer o biri kaldı.
Onu elle de alırsın. Onun garantisi var. Biz onu şu an kaçak gözüyle bakmıyoruz.
Ön tepe beyaz.
Karabaş'ın garantisi yok.
O garanti, onu elle de uzanır alırsın.
Karabaş kalksa gider sonra gider.
İşte o yüzden diyorum. Sen şimdi kuş mu çıkaracaksın yukarıya? Çıkar. Hava iyice kararmadan videomuzu çekmiş olalım. Sen ne yapıyorsun Aytaç?
Kuşu kaldıralım derken
Amacın ne senin ya?
Kuşu uçurmak.
Adam yemliğe tekme vurdu ya. Erkan doğru söylüyormuş.
Erkan. Kulakları çınlasın Erkan. İçinden.
Diyor ki benden hiç bahsetmiyorsun diyor, tamam mı? Dedim aklımıza gelirse bahsederiz. Bak bugün bir sürü bahsettik senden.
Evet. Kulakları çınlamıştır onun.
İzliyor musun videoları?
İzliyor canım, her videoya yorum atıyor.
Geçen bir kere yorumda baktım, yorumda.
Sağ olsun. İzleyen, izlemeyen, yorum yapan, yapmayanlar da sağ olsun ama yorum yapın arkadaşlar.
Hollandalı Erkan ha?
He, Hollandalı.
Sen kepçeyi hazırlarken ben şu
Dur abi seni görüyor. Ha uca geldi.
o kepçe takılıyor bir yere. Dikkat et de düşme.
Gördün mü?
Oradan atamaz zaten kepçeyi. Yukarı çıkması lazım.
Seni gördü, kalkacak.
Heyecan dorukta.
Valla.
Aynen. Gel, gel, gel.
Evet, davul zurna eşliğinde kaçak yakalayacağız arkadaşlar. Sesi size ne kadar geliyor bilmiyorum. Bir saattir çalıyor. Dikkat et.
Görsünler ne zorlukla kuş yapıyor.
He. Davulcu küstü bak sustu.
Şimdi vurursan alırsın aslında.
Tam hizasında.
Tam kepçenin ucunda mı?
Dur gitti.
Dört, gitti.
O tarafa gitti.
Bu tarafa doğru geliyor.
Şu an alamazsın. Bize doğru geldi. Hissetti. Hissiyatı kuvvetli hayvan.
Nerede?
Geldi, geldi, buraya geldi abi.
Ta buraya geldi. Beyaza doğru geliyor. Beyazın yanında hemen hemen. Anladı.
Gel, gel, gel.
Ders almış geçen haftadan Serhat.
Gel, gel, gel.
Belki şu Mardin inerse onunla beraber iner ama. Aha kıçını döndü.
O geri gelecek.
Tam beyazın yanında. Şuraya şu sehpayı koysan oradan ikisini birden alırsın.
Sehpayla boyu mu yetişiyor?
Ben yetişirim.
Sehpaya çıkıp ben vurayım mı?
Yavaştan. Şşt. Sabaha kalsın. Ali yarın yakalar.
Sehpaya Sehpaya çıkıp vurabilirim.
Dikkat et oraya. Sen sehpayı yavaş yavaş getir abi oraya. Geçen hafta ben öyle yapacaktım. Kuş sonra kümesin üstüne çok yanaştırma. Biraz bu tarafa ver ki rahat göresin. Heh. Oradan alırsın. Rahat alırsın. Ama hızlı hareket etmen lazım, o ayrı.
Ha, tam şeydi.
Oğlum bu hissediyor lan. Kepçeyi alınca bak. Tam yan yanalar var ya. İkisini birden alırsın.
Harbi mi?
Tam beyaza doğru atsan bile onu yakalarsın. Tam beyazın kıçında.
Heh, beyazın tam yanında. Dur.
Lan oğlum seni görecek öyle.
Ne görecek? Ben nasıl vuracağım?
Ama öyle altamazsın ki kepçeyi. Örümcek adam gibi mübarek ya.
Heh.
Nerede?
Tam şu boru var ya, borunun çıkışı tam onun hizasında.
Tam orada. Bu biraz bu tarafa git. Heh, tamam aldın.
Aldım bile, aldım bile. Helal olsun. <laughs> Bu düştü kendiliğinden. <laughs> Ters taraftan almayın. Arkadaşlar <laughs> şu garibim de.
Aytaç kuşa sarıldı. Bana sarıl anasını satayım.
<laughs>
Ben nasıl ineceğim? Gel. Dur. Gel abi.
Dur.
Sehpayı.
Tam. Tam taş.
Oğlum örümcek adam değil misin?
Ne örümcek adam ya.
Action'ın dibine vurduk arkadaşlar.
Aytaç kuşa gidiyor. <laughs> Beni tut.
<laughs> Kuş önemli. Önemli olan kuş.
Bu beyaz hastaymış ya.
Dedik zaten. Onu Şükrü'ye verelim. Bak bakayım neyi var.
Anasını.
Çıkarabilecek mi? Yardım var mı?
Ne yok ki şuraya bak ya.
Ne?
Ne var abi?
Direkt kanatlar kocaman olur.
Oo.
Bu nasıl buraya gelmiş lan ona şükür. Son haliyle uçuyordu.
Ama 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 belliydi.
Ha.
Ben dedim yok.
Serhat abi yardım etsene.
Ver abi çıkartayım bunu. Şimdi tersten mi aldık?
Arkadaşlar yazık ya. Ve büyük ihtimalle atmışlardır.
Böyle miydi bu? Diğer türlü değildi değil mi?
Oğlum onu bir karıştırmayın da.
Dur şunu oturayım. Belim ağrıyor. Ben ayakta tutamam.
Arkadaşlar bunun sahibi belli zaten. Ee, bilerek yakaladık. Tekrar teslim edeceğiz arkadaşlar. Geçen hafta yakaladı. Yakalama videosu yok ama öncesi sonrası var. En son ben evdeyken Ali getirdi böyle. Videoyu izlersiniz zaten. İzlemediyseniz geriye doğru videolara bakın.
Baksana zaten bak şeyde ben temizlemiştim onu.
Hmm.
Gümüş.
Sırf arkadaşın kuşu diye yakaladık. Yoksa kaçakta bizim gözümüz yok.
Tabii canım.
Action olsun diye. Ulan hangi kaçak bizde kaldı Serhat?
İşte bir ayağında kaldı. Sabah verin. Daha. Gerçi Ali evde mi?
Ali yatıyormuş.
Yatıyor mu? Ali kalkınca götürsün.
Anneme şimdi şey...
De uçurmasın adamlar. Biz değil başkası yakalasa küpleyecek.
Ulan karabaşa bak. Gene geldi buraya ha.
Benzetiyor herhalde.
Tavanı, tavanı benzetiyor olabilir.
Ama temiz karabaş.
At sineği var ha. Ne kırmızı.
Vardı evet, gördüm. Aa yine üstünde.
Saldırıya uğradı arkadaşlar.
Sana geldi. At sineği saldırısına uğradım.
Şükrü'ye demin yaptım. Sana geldiyse dedim o at sineği değildir, eşek sineğidir. <laughs>
Şükrü'yü ben ne kızdırdım ha şimdi.
Söylüyor.
Küplere bindi, küplere bir sinirlendi gitti yukarı. Babası da oradaydı.
Ya Serhat varsa ben çıkmam çatıya diye.
Gümüş marka değil mi?
Harbi mi?
<laughs>
<laughs> Lan.
Evet. Arkadaşımıza geçmiş olsun diyelim.
Bak Tekin Yazıcı. Marka okunmaz gerçi, gözükmüyor da.
Yo bu karanlık abi.
Hmm.
İyi ben kapanış yapayım. Emeğine sağlık dostum.
Bir şey değil.
Şu garibim nereye gitti?
Gitmiş mi?
Yukarı mı çıktı? Ulan Mardin'e uçamaz dedik. Mardin yok ortalıkta, iyi mi? Yukarıda mı? Arkadaşlar veda edecektim ama Mardin burada. Yok lan o uçamaz lan.
O son haliymiş zaten, hayvan nasıl gelmiş buraya ben.
İntihar mı etti, ne yaptı? Aa lan burada burada.
Belli zaten.
Ben dedim gel çünkü ortalıkta olamaz. <laughs>
Köşeye sıkışmış.
Köşede kalmış garibim ya. Bunu revire mi bırakalım?
Yok ya, bırak kalsın ya.
Burada kalsın.
Ya da nasıl yapacağız?
Şükrü'ye verelim. Şükrü diyor ya, nefesi olsun yeter diyor ya.
Şükrü bakıcı yapsın.
Ur bulaşıcı mı? Değil.
Yok.
Bulaşıcı değil de hayvan hasta. Ne biçim urva bu kadar büyük olmuş.
E ne yapak? Atak mı şimdi hayvanı?
E ne yapacaksın? At zaten kediye yem olacak.
Yani buraya gelmese kediye yem olurdu.
O düşerse zaten gider.
Zaten buraya nasıl gelmiş o kuş ben anlamadım.
Hayret. Enteresan vallahi. Bize bütün çekiyoruz lan, çekiyoruz.
Çatıda gördük ya biz de öyle.
Bütün hasta kuşları çekiyoruz.
Evet.
Paratoner gibiyiz.
Ali var burada ne olsa.
Vallahi biliyor, Ali'nin şefkatli kollarını atıyorlar kendilerine.
İyileştiriyor.
Evet.
Helal, helal yemiyordan geliyor.
Arkadaşlar başka bir videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.